Merhaba arkadaşlar, ben Selim ve bugün Dragon City oynuyoruz. Evet, <coughs> değişik bir seriye başlıyoruz artık. Yani ben dedim bir sürü seri çekiyorum. Bir de Dragon City çekeyim abi dedim. Neden bunu da çekmem dedim. Yani normalde saat 19'da Minecraft çekmem lazımdı. Minecraft'ta bir sıkıntı çıktığından çekemiyorum. Minecraft'ta açamıyorum. Açıyorum da dünyayı açamıyorum. Dünya açılmıyor. <coughs> Ben ejderha ustası Deus'um. Tamam. Bir habitat inşa edelim. Müziği kapatacağım bu arada. Dur abi. Müzik kapatmam lazım. Bir de harcatacağım mı bana? Ejderha besleyelim. Keiko. Dur ben senin ismini değiştireceğim önce. Ha, değiştiremiyorum, tamam. Dördüncü seviye yapabiliriz en fazla. <coughs> Bir çiftlik inşa ederim. <coughs> Bu arada hastayım, çok özür dilerim. Bu yüzden sesim böyle çıkıyor. Hemen yetiştir. Arka bahçe bahçıvanı niye seçiyorum ya? Daha ileri var. Bitir. Şimdi şuradan hemen müziği kapatıyorum. Bu arada benim face bağlı bu. Yani telefondan da oynayayım diye bağladım. Şimdi git diyorum. Toprakları çiftleştir. De. Önce <coughs> dur dur. Alev var mı bizde? Halloçe ile Keiko'yu çiftleştirmeye başla. Hızlandırma zorundayız galiba. Değilsek de boşuna gitti paracıklar. <coughs> Evet, seviye atlıyoruz hep. Ne oldu? Sonuç ne? Aa. Burada da bu çıkmış. <coughs> Şimdi ne yapacaktım? <coughs> Bir tane daha hedef yapalım. Keşke zamanda yapsaydım da daha çok değseydi. Ayrıca çıkartalım, yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? 4 4 4 4. Büyük ihtimalle şu alevli kaya ejderhasını aleve yerleştireceğim. <coughs> Bayağı bir şey yaptım yalnız. <coughs> Ejderhalarla savaşacağım. Tamam.
Deprem yapalım. Evet, orayı denen o şey yenilmiş. Şimdi hepsi tek atıyor aslında. Aa, atmadı. Harbiden atmadı lan. Acayip şaşırdım ben şu anda. <coughs> Lan. Öldü. O da öldü. Tek bir tanesini hepsini aldık. Savaşı beğendim mi? Umarım beğenmişsin. Savaşmaya devam için geri ya da 10 seviyesi malzemesi koyma fotoğraf. Hedef tamamlandı. Şimdi böyle hızlıca seviye kasabiliriz hedeflerden. Bir habitattan para toplayalım. <coughs> İki çalı aldım, eve gidiyorum. Bir, iki, iki, iki çalı aldım. Bedava ne? <coughs> Kullan. Bu arada serinin adı galiba sıfırdan olacak. Dragon City sıfırdan. Hadi. Av. Ya bu kanal aslında Dragon City kanalına dönüşsün istemiyorum. Yani her 4 videodan, ya şimdilik her 4 videodan birisi Minecraft, her 4 video ya birisi Minecraft, birisi Kafa Topu, birisi Dragon City. Diğerini ise kararlaştırmadım. Büyük ihtimalle Clash Royale olacak o da. Gerçi Clash Royale başka. Clash Royale böyle şey oldu ya, eskidi. Zeus'u ziyaret edelim. Profil gözüküyor. Yenisi Deus galiba. Deus. Deus. Vay Görkem, ne kadar ilerlemişsin. Ben de eskiden böyle bir iyiydim. O Görkem gibi iyiydim herhalde. Dur arkadaşıma bakalım ne kadar ilerlemişler. Yaptım abi, ne bekliyorsun? Oha. Dur. Geri dönmemiz isteniyor. Emir var. Ben de geri döneceğim tabi. Evet. Geri dönelim. Çok güzel. Geri dönelim. Dönemiyoruz. Neden bu kadar yavaşsın? Dragon City. Modem neden bu kadar yavaşsın? Şu anda modeme sesleniyorum. <laughs> Oyun da yavaş olabilir tabi. <coughs> Hastayım, öksürüyorum.
Bu arada büyük ihtimalle Görkem, yani az önce gördüğünüz Görkem, ya böyle seviyede biraz ilerlemiş olan, benim üstümde olan, bir zaman benim olduğum gibi olan, o da kanal açacak. EDG Görkem diye. O kardeş kanalımız olacak işte. Çiftlikte ejderha canlı ejderhalarına savaş. Dur. <coughs> Ben başka bir alev habitat inşaatı görev yapacağım. Ne diyor inşaat? Evet, 2-3 dakikada oynayacağım. Bu arada bu zamana kadar izliyorsanız çok çok teşekkürler. Ama ben bir videoyu durduramadım ben. Bir gidip geleceğim. Bir şey olmayacak tabi. Evet. Geri döndüm. Evet. Geri döndüm. Şimdi devam edelim oynamaya. Görevleri tamamlayıp duruyoruz. Ve sonunda oyunun sesini kapatmadan oynayabiliyorum abi. Çünkü eskiden oyunun sesiyle oynamam gerekiyordu. Ama artık kulaklık taktığım için oynayabilirim böyle. Şimdi ben ne yapacağım? Sosyale geliyorum abi. Alperen. Abi ben oyun oynamamışım. Alperen tatlımı kapmışlar. Biz bir kere Alperen burada gözükenle iddiaya girmiştik. Hadi bakalım kim geçecek. İddia değil de yani. Ha bak ben daha iyiyim falan öyle. Ben ondan geri değilim. 0 level'dım. O 20. seviye falandı. Hı? Sonra onu geçmiştim abi. Sonra oyun gitti. <coughs> Aa bak. Abi bu benim kuzenim dibimde duruyor. Yunus Emre. Bunlar. Bunlar var yani. Görkem'inkine bir ziyaret edeceğim. Görkem bak bunu da unutma. Adanı ziyaret ediyorum. Bir kenara yaz. EDG Görkem. Oha. Ben de bir zamanlar böyle geliştirmiştim abi. Dur şunu kapatayım da rahatsız etmesin. Bir zamanlar arkadaşlar ben de böyle gelişmiştim. Hatta korsan ejderhası vardı lan, ben onu çok seviyordum ben. Burada korsan ejderhası var mı? Daha bulamadım. Bu ada vardı. <coughs> Buraları açamamışlar. Lan Görkem ben buraları açmıştım oğlum, senin havan kim ya? Burayı da açmıştım. Lan şu karanlık kalmıştı oğlum ya. O karanlığı da açsaydım tamam da.
Geri dönüyorum. Bakalım. Hadi geri dönelim. Önce bir bakayım video kaç dakika olmuş. 10 dakika olmuş aynen. Eve dönünce videoyu bitiririm herhalde. Hadi. Eve dönelim. Evet, eve dönüyoruz. Güzel adalar yükseliyor. Abi bari bu videoda şu ejderhamıza bir tane de isim verelim. Loçe. Loçe ne biçim isim ya? Loçe Loçe. <coughs> Abi. EDG EDGG. Buldum adının adını. Gigi Boy. Gigi Boy koyuyorum ona. Değişmedi mi? Nasıl değiştiriyoruz? Galiba geçince değişiyor. Dur, büyük harfle yapmam lazım şunu. Gigi Boy geç. Oldu galiba. Aynen Gigi Boy. Gigi. Gigi. Şunun ismini Master Black yapalım. Ne kadar saçma bir isim olsa da. Keiko'yu Keko yapacağım. Keko. Hatta şunu yapabiliyorsak çok güzel olacak. Keko. <coughs> Ve şunu ben abi bunu alayım, taşıyacağım buraya. Çünkü şu toprak, çift toprak ejderhasını <coughs> aldım. İlk bölüm böyleydi arkadaşlar. İlk bölüm böyle bitsin. Böyle bitirelim arkadaşlar. İkinci bölümde devam edeceğiz buradan. Hatta savaşlara girebiliriz. Diğer videolarıma göz atmayı, beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.